Saat kaç oldu be? Oo. Moko! Uyan be oğlum. Saat kaç olmuş hadi.
Ah,
Ya lanet olsun bu zombilere de be. Yukarıdan düşüyorlar zaten leş herifler ya. Ne yaptın?
Reis uyudum, ne oldu?
Ya yok bir şey be. Biraz yorucu bir gün olacak bizim için. Aksesi bu gelmediğine göre bir onu aramaya mı çıksak, ne yapsak ki?
Vallahi ne oldu, çocuğun başına bir şey mi geldi ya?
Vallahi hiç bilemiyorum ya. Neyse hadi gidelim. Bu arada tavanda ha, örümcek mi var diye baktım da. Bir ara temizliğe mi girsek burayı, ne yapsak ki? Sonuçta Oo!
Hey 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 hey.
Lan korkundan düştüm aşağı. Ben sana demedim mi lan? Ben sana demedim mi bir daha buraya gelmeyeceksin diye, he?
Sizin bir arkadaşınız vardı, hatırlar mısınız?
Bir dakika. Ne olmuş ona?
Onu tarif edebilir misiniz?
Turuncu uzun saçlı.
Evet.
Topuz.
Evet.
Topuz saçı var.
Sakallı.
Onu birisi rehin aldı. Kaçırdı onu.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Sen nereden gördün onu?
Yolda giderken görmüştüm.
Nerede? Nerede? Hemen yerini söyle bize.
İleride.
Nerede? Farmların oralarda mı? Nerede?
Evet evet, farmların orada.
Tamam. Bir daha da seni bu civarda görmeyeceğim.
Dostum.
Tamam. Defol git buradan.
Dostum, benim silahımın tüm mermileri bitti. Sence silah falan var mıdır bizde?
Al şunu şimdilik sen de idare eder. Bir de kullandığın o silahın mermisi. Ah. Dur. Ne olacağını bilmiyoruz. Benimle gel. Sana gizli bir yer göstereceğim. Yalnız bu silahların nereden geldiğini hiç sormayacaksın bana, tamam mı? Bunların nereden geldiğini, nasıl geldiğini.
Silahlar derken?
Silahlar diyelim. Nereden geldiğini sormayacaksan eğer.
Tamam.
Buyur.
Dostum, bunlar ne?
Eski bir arkadaşın ufak hediyesi. Şuradan istediğin her şeyi al. Şimdi gidiyoruz. Dostumuzu kurtarmamız lazım.
İşte bu. İşte bu benim bebeğim.
Ah, hadi gidelim. Yalnız neredeydi benim motosikletim? Motosikletim vardı bir yerde. Şu tarafa doğru baksana, motosiklet o taraflarda mı?
Motosiklet. Bakalım.
Dur.
Ben bulamadım.
Ben buldum, gel gel. Alıyorum seni yoldan, dur.
Ah, atla.
Motor dediğim bu muydu ya? Bu ATV.
Ya bizim oralarda buna motor diyorlar da. Kusura bakma.
Ama güzelmiş.
Allahu Ekber.
Oo aman düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Şöyle sıkı tutayım.
Aman iyi misin?
İyiyim iyiyim, tamam tamam.
Stop. Stop.
Come over here.
Ich habe Ehrenmann.
Ne diyorsun lan pezevenk? Ne diyorsun sen? Türkçe konuş.
Adamınız elimde.
Türkçe biliyor.
Türkçe biliyor. Biraz daha yaklaş. Seni net duyamıyorum.
Yürü. Yürü.
Beyler çok özür dilerim.
Tamam, kımıldama.
Önemli değil dostum. Önemli değil. Biraz daha yaklaşmalısın dostum. Sen çok...
Yeter.
Lan! Ah! Ah! Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Ah! Adam kaçıyor.
Tara tara tara.
Kaçtı.
Mermi bitti.
Lan! Akses!
Akses nerede?
Akses!
Ah, yardım edin. Kolum kanıyor.
Ah, kıyıdan çıkmış.
Bandaj lazım bana.
Akses hemen bekle dostum. Geliyorum. Bekle geliyorum.
Geliyorum dostum. Geliyorum kardeşim. Bekle bekle bekle.
Bekle dostum bekle.
Ah.
Çok kötü oldu. Allah'tan sıyırmış.
İyi misin? İyi misin?
Çok acıyor.
Lanet olası.
Ne oldu?
Ya şu tarafı işte bak.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bir yerden bir mermi geldi. Kimden geldiğini görmedim ama. Yani kendimi canaliyle zorla suya attım.
Hayır, hayır onu sormuyorum. Adam nasıl? Nerede?
Veya evime gittiğimde evimde beni bekliyormuş. Ben görmedim. Kafama tavayla vurdu. Daha sonra da beni bağladı ve buraya getirdi. Bir çocuk daha vardı yanımda ama onunla hiç yanımdayken konuşmadı.
Moko ne yapalım?
Ne diyorsun? İntikam alalım mı?
Tabii ki.
Nerede seni vurdu?
Efendim?
Seni nerede vurdu?
Beni az önce köprüde vuruldum ben.
Hayır hayır, tavayla kafana.
Ha, ben işte eve girdiğimde evde loot falan ararken hani hem loot arıyordum hem de evimdeki eşyalarımı almıştım. Oralara bakınıyordum. Arkamdan yani hiç çaktırmadan vurdu.
Senin evin nerede peki?
Benim evim karşı tarafta adanın birindeydi.
Anladım. O halde bize tam olarak yerini tarif etmen lazım. Biz de senin intikamını alalım.
Arabamız da gitti. Nasıl gitsek?
Motosikletimiz var.
Ama iki kişi nasıl gideceğiz ki? Yani üç kişi sığabilir miyiz motosiklete?
Bilmiyorum. Pekala, şöyle yapalım o zaman. Moko. Sana ben bir telsiz vereceğim. Bu telsizden nerede olduğunu anlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Senle telsizden konuşacağız.
Çok kötü ağrıyor ya.
Bir saniye. Bu telsizi al. Seninle bu telsiz üzerinden konuşmaya başlayacağız. Siz
Tamam.
Bana verebileceğiniz başka bir silah var mı?
ikiniz.
Benim bu tabancam pek işe yaramıyor.
Ah, dostum, kullanabilirsen buyur, bu var.
Umarım işime yarar.
Hadi dostum.
Yani bu tavaya gerek.
Adam kaçmadan önce gitmemiz lazım. Sen burada mı kalıyorsun?
Hayır, ben sizin peşinizden geleceğim. Siz ikiniz motosikletle gidin.
Tamam.
Motosiklet nerede peki?
İleride. Görüşürüz dostum.
Hadi görüşmek üzere.
Kendine iyi bak Zenit.
Siz de. Dikkat edin. Ben gelene kadar fazla sorun çıkartmamaya çalışın.
Tamamdır.
Sen çevir de ben ondan sonra geleyim.
Şöyle dikkat.
Gel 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 gel. Biraz daha gel. Heh. Hop binebilirim.
Atla. Ne tarafa doğru şimdi gideyim?
Şimdi buradan sol tarafa döneceğiz.
Yoldan mı gideyim yoksa böyle çimenlerden atlayalım mı?
Buralar hep çukurdur. Bence yoldan git.
Tamam. Aman aman. Buraya girdim. Buradan nereye?
Buradan yol boyunca devam ediyoruz. Karşıdaki şehirde.
İlerimizdeki şehirde mi?
Evet, karşımızdakinde. Hiçbir şey kalmamış. Her yere paramparça etmişler.
Tam olarak evin neresiydi? Dostum, araba orada.
Evet. Benim evime gittiğim araba.
Demek ki ölen turistçi hala burada.
Mayday mayday. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Pekala. Yerinizi bana söyleyebilecek misiniz?
Dostum burasının tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama farmın önündeki yol dümdüz devam edersen buraya varabilirsin. Yaklaşık bir 5 dakikanı falan almaz.
Pekala.
Şu an arabayı gördük. Adam burada.
Yolda bir tane taksi gördüm. Boşta duruyordu. İçinde benzini vardı. Onu aldım. Onunla birlikte geliyorum.
Tamam. Bekliyoruz.
O çocuktan intikamımı alacağım.
Lanet olsun.
Ben gelene kadar sakın çatışmaya girmeyin. Zaten arabayı gördüm. Bekleyin.
İşte dostum, şu karşındaki kiremit rengi evi görüyor musun? Orası benim evimdi.
Kiremit mi? Dostum güzel bir evim varmış.
Evet. Orayı kapatmıştım.
Beyler merhabalar.
Merhaba.
Neredeler?
Sadece arabayı gördük. Adamın nerede olduğunu görmedik.
Peki o zaman hadi aramaya başlayalım.
Her yerde o.
Sence nerededir?
Bilmiyorum. Aha!
Kim sıkıyor?
Silah sesi.
Silah sesi.
Oo!
İki katlı olan binada bir adam gördüm.
Gördüm. Gördüm adamı gördüm. İki katlı binada. Kahverengi binada.
Sıkıyoruz tamam sıkıyoruz.
Lanet olsun, zombiler geliyor.
Koş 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 koş. Lanet olsun mermiler.
Lanet olasıca. Seni bitireceğim.
Hadi.
Giriyorum. 1, 2, 3. Kaçtı.
Ah, bir tanesi kaçtı.
Dostum sen bu adama bak.
Yok burada.
İkisi de öldü.
İkisi de öldü mü?
İkisi de öldü dostum.
Peki diğeri kimdi?
Hiçbir fikrim yok.
Lanet olsun, bir sürü zombi geliyor.
Her neyse.
Oradan çıkmamız lazım.
Hadi. Tamam.
Önce o lanet olsun beyni patlatmamız lazım.
Hadi gidelim buradan.
Aa, çok fazlalar.
O lanet olsun. Kaç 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 kaç.
Hadi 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 gidelim buradan.
Çok ses çıkardık kaçın. Geri çekiliyoruz. Lanet olsun. İlk defa bir adam öldürdüm.
Atlayın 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 çabuk. Gitmemiz lazım buradan.
Hadi ben bindim.
Atla dostum.
Hadi Moko.
Atladım atladım atladım.
Yaralanan var mı? Aranızda yaralanan var mı?
Benim birazcık gözümün orada bir çizik var ama sıkıntısı yok.
Oh, İşte kötü adamlar böyle aklanır.
Ay benim anlamadığım ikinci kişi kimdi? O ikinci kişi kimdi?
Silah çok kötü geri tepti, omzuma çarptı. Bayağı güçlü bir silahmış.
Ah, ben ne olduğunu bile anlamadım. Adamlar birden birden ateş etmeye başladı.
Dostum
Bu işin detaylarını daha sonra konuşmamız lazım. Beyler,
bir dakika. Bir dakika bir dakika aklıma bir şey geldi. Bizim yanımıza gelen Holly. Bize demişti ki sizin arkadaşınız var falan. O bizim Aksis'in arkadaşımızın olduğunu nereden biliyordu peki?
biz daha önce bahsetmedik değil mi?
Hop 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 hop. Hayır bahsetmedik diye hatırlıyorum. Çünkü yeni tanıdığım bir adam arkadaşımızın olup olmadığını bahsetmeyiz.
Aynen. Yoksa bir dakika.
Evet güzel. Ben iniyorum. Devam edin.
Bir dakika. Yoksa daha önce bizi gözlemlediler mi dersin?
Ne?
Bu dediğiniz adam nasıl bir adamdı? Çünkü beni esir adamın yanında bir adam gelmişti.
Siyah saçlı.
Siyah giyimli, saçları dikik.
Siyah sakallı.
Bilmiyorum, olabilir. Birazcık birazcık yavaş konuşan birisiydi.
Ağzında siyah bandanası vardı sanırsam.
Uzaktan konuşmalarını duymuştum biraz.
Evet. Her neyse. Demek oluyor ki kimseye güvenmeyeceğiz. Ben sana söylemiştim değil mi? O adamı hiç gözüm tutmadı diye.
Dostum bilmiyorum.
Akses, oraya girme.
Peki.
Her neyse. Ah, bu konuyu daha sonra daha detaylı bir şekilde konuşmamız lazım.
Dostum benim silah sesleri yüzünden çok başım ağrıdı. Ben gidiyorum. Birazcık yatacağım. Sonra devam etsek olur mu?
Peki. Nöbette ben kalırım o zaman.
Tamam. Görüşürüz beyler.
İkiniz de dinlenin.
Ağrı kesici isteyen var mı?
Teşekkürler.
Ama bana birazcık iyi gelebilir.
Çok kötü. Ah, geliyorum. Benim de biraz uzanmam lazım. İşte.
Dikkat et yine zombiler gelmiş.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama adam Alman ordusundaydı.
Ama onun gibi lanet olasıcaları öldürmek kolay işte.
Alman ordusunda olmasına rağmen biraz da kolay değil miydi?
Bence sözde Alman ordusundaydı.
Bilemiyorum dostum. Hiç beklemedikleri bir anda içeri girdik.
Yani
Demek ki pek bilmiyorlardı hayatta kalmayı.
Ya demek ki Alman ordusuyum deyip bizi keklediyse. Ha, siktiğimin Almanı. Uaa! <laughs> Neyse beyler hadi siz yatın.
benim üstümde getirdiğim birkaç parça yiyecek var.
Görüşürüz abi.
Onları şuraya bıraksam iyi olur. Bozulmasınlar.
Hmm.
Bekle, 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 bekle.
Ah, geldim dostum.
What the fuck? What the fuck?
Kardeş ya niye vuruyorsun?
What the fuck?
Aa bırak. Fail'e gel ya. Adam öldü.
What the fuck?
Kardeş niye vuruyorsunuz?
Adamı bandaj bastım, adam hop geri.